Dersimize hoş geldiniz kıymetli arkadaşlar, değerli hocalarım. Bugün daha önce ilan ettiğim üzere dergi ve gazetelere bakalım diye düşündüm bu dersimizde. Ekranda gördüğünüz Kadınlar Alemi isimli bir mecmua. Ee, Osmanlı'da kadın hareketleri, yani günümüzün tabiriyle feminist hareketler, kadın haklarını önceleyen hareketler bir hayli fazla aslında zannedilenin aksine. Halide Edip gibi, Fatma Aliye Hanım gibi e, hanımlar yayınlar yapıyorlar bu konuda. Sadece kadınların okuyacağı dergiler, onların ilgilendiği konularda giyim, kuşam, işte kadın hakları vesaire konularında yayınlar olduğu gibi sağlık, edebiyat, şiir gibi konularda da yayın yapan gazete ve dergiler var. Onlardan birisi bu Kadınlar Alemi. Şöyle bir künyesini irdeleyelim. Görebiliyor mu arkadaşlar herkes? Şu anda on kişi var dersimizde. Herkes görüyorsa devam edelim. İcap ettiği yere biraz daha yakınlaştırırız.
Evet,
Şöyle bakalım. Kadınlar Alemi. Kadınlar Alemi. Şimdi künyede ne var? Şöyle hemen işaret kalemimi alalım. Hocam siz işaret koymayın ekrana. Şöyle. Evet. Şimdi Kadınlar Alemi. Güzel bir ayla ana başlık yazılmış. Üst tarafta ne yazıyor arkadaşlar? Sesim geliyor değil mi? Sesim ve görüntüm tam mı?
evet.
Evet. Ne yazıyor burada arkadaşlar? Penç,
Çerbe.
Pençşembe. Yani Perşembe malum. Tarihine bakalım gazetenin veya derginin yirmi iki Mayıs üç yüz otuz, bin üç yüz otuz. bin dokuz yüz on dört. Yaklaşık olarak bin dokuz yüz on dört. Yani bir hayli eski. Şöyle bakalım. Baş muharriresi. Demek ki kadınmış başyazarı. Baş muharriresi Feriha Kamuran Hanım'mış. Senelik abonesi ve posta ücreti yirmi beş kuruşmuş. altı aylığı on beş kuruşmuş. Memaliki ecnebiye için, yani yurt, yurt dışı için on frankmış. altı aylık abonelik yokmuş. Herhalde o yurt dışı için altı aylık abonelik yokmuş. Şu da kaç liraymış nüshası? Paraymış daha doğrusu.
yirmi para, yirmi para.
Para. yirmi para. Evet, yirmi para. yüz para bir kuruş oluyor değil mi arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam. yüz kara, yüz para bir kuruş. yüz kuruş da bir lira. Heyeti Tahririye Müdürü, yazı işleri müdürü yani M. Ekrem. Gelen yazılar derç edilsin, edilmesin, iade olunmaz.
Ne diyor? Mahalli idare, idaresi yani idare yeri Babıali karşısında dari mahsusadır. Özel dairesinde idare ediliyormuş. Ne diyor alt tanıtım yazısında? Okumak isteyen var mı? Okuyalım arkadaşlar. Şurası.
Perşembe günleri çıkar.
Evet.
İçtimai ed- edebi mi hocam?
İçtimai, edebi.
Edebi resimli hanım gazetesidir.
Evet, kadın gazetesidir diyor resimli. Toplumsal, içtimai, edebi, resimli hanım. Yani edebiyat dergisiymiş. Bakalım. İlk yazısı neymiş? İlk sayısı mıymış bakalım buna. Evet, numara. İlk sayı, ilk ilk yazısıyla karşı karşıya. Numara bir diyor yukarıda bakın. Var mı okumak isteyen arkadaşımız başlığı ve devamını? Neye doğru diyor?
Kadınlığa doğru.
Kadınlığa doğru. Kadınlığa doğru. Resmin altına bakalım. Alemi Nisvan'dan yani kadınlar aleminden
Japon kadınları.
Japon kadınları.
Japon kadınları mı yazıyor hocam?
Evet, Japon kadınları yazıyor.
Japon kadın.
Evet. Evet. Şöyle gönüllülerden başlayarak birer ikişer satır okuyalım. Biz de öğrenelim hem de beraberce hatalarımızı düzeltelim. Varsa okumak isteyen el kaldırırsa ona söz verelim okusun. Veya direkt okumaya başlasın. Kadınlar, kadınlığa doğru dedik. Kadınlığa doğru.
Ben okumaya çalışayım mı hocam? Sesim geliyor mu?
Buyurun Mustafa Hocam, buyurun. Geliyor ses.
Öyle bir cereyan ki gittikçe kaputu
Biraz yavaş yavaş okuyalım hocam. Biraz yavaş okuyalım. Takibi kolay olsun.
tabii. Öyle bir öyle bir cereyan ki gittikçe
Evet.
e, ku, evet kuvveti kuvveti ziyale, ziyadeleşiyor.
Burada bir mürekkep damlaması olmuş. Kuvveti. Evet, kuvveti diyeceğiz buraya. Hı hı. Hı hı.
Gittikçe ehemmiyeti kesbi
Nezaket.
nezaket, kesbi nezaket gidiyor. Evet. Herkes onun alem ve saadetleri. Herkes onun a, alemü
A, şimdi alem. Alem mi diye bakalım. Alem mi?
a, alam alem tabii alem değil tabii doğru.
Alam mı? Alem. Mustafa Hocam ne anlama gelir alem?
Şimdi ayın olsaydı alem, dünya olurdu, değil mi?
Alem olurdu. Evet.
Ee, burada elifli alam. Yani ikinci zait elifi çıkarırsak kelime ortaya çıkıyor zaten. Şunu atalım. Ne kaldı? Elif, lam, mim. Ne olur? Elem. Elemin çoğulu. Alam, dertler, sıkıntılar, üzüntüler anlamına gelir.
Evet.
Herkes onun alam ve
Ve saadetleriyle alakadar her
nazar.
her nazar mı?
Evet, her nazar.
Her nazar onun üzerine matuf.
Evet, her nazar ona doğru bakıyormuş. Matuf, atfedilmiş kelimesinden, atf, atıf kökünden gelir. Matuf, evet, her nazar, her bakış ona çevrilmiş.
Her dudak mı burası?
Evet, her dudak.
Yalnız onun için bir bir hatip
Hatip, e, burada terkip yapacağız şu ikisini.
hatibi ateşnak
Nak, ateşnak. Nak kelimesi lı li eki katar. Gamnak, gamlı. Ateşnak, ateşli. Hatibi ateşnak, yani ateşli bir konuşmacı. Onun için e, her dudak ateşli bir konuşmacı bulunuyor.
bul- bulunur, bulunuyor. Evet. Fakat
Başka, başka okumak isteyen varsa parmak kaldırabilir arkadaşlar. Onu sıraya alırız. Fakat, buyurun hocam.
fakat o yine
Hı hı.
bedbaht,
Bedbaht, evet.
yine mah, mah e, tabii ara bir kelime.
Ee, şimdi buna bakacağız. Muhakkar mı, muhkir mi?
Bakalım. M, H, K, R.
Yine masumdur. O zaman muhakkar olur bu. Hakarete uğramış anlamında.
Muhakkar, evet, tahkir edilen değil mi?
Evet, muhakkar olur.
Muhakkar, tahkir edilen.
Evet, hemen Burhan Bey de yazmış zaten.
Cümlenin yapısı böyle.
Burhan Hocam da hemen yardımcı oldu bize.
Muhakkar,
Muhakkar, yani tahkir edilmiş.
evet. Yine masumdur.
Yine masumdur. Evet.
İsmini mi
İsmini mi?
soruyorsunuz?
Çok güzel.
İsmini mi soruyorsunuz? Kadınlık.
Evet, kadınlık güzel. Edebi bir giriş yaptı. Ee, her bakış ona matuf. İşte gün geçtikçe cereyanı zi- şey yapıyor, artıyor. Elem ve saadetleriyle e, onun elem, herkes onun e, üzüntüleri ve mutluluğuyla alakadar kadının. Şu saydı sonra kim bu? Kadınlık dedi.
Kadınlık.
Evet, güzel. Devam edelim.
Fil hakika fil hakika biz kadınlar için son zamanlarda isar edilen,
İsar ne anlama gelir tahmin ediyor muyuz?
İsar vermek yani e, ihtiyacı olduğu
Saçmak, e, saçmak, harcamak anlamına gelmesi lazım.
harcamak anlamında, evet.
Değil mi? Bir bakalım nerede bizim kubbe altı şu.
İsar sahibi olmak, evet.
Hemen bakalım hocam bir dakika. Geçmeyelim. Bildiğimize iki defa bakacağız ya. İsar. Ağırlama, ikram etme, esirgemeden kendinden çok başkalarının menfaatini düşünerek verme, dökme, saçma. Evet, saçma, dökme, verme hep anlamı.
Evet.
Sizin dediğiniz de var. Doğru. Nerede bizim şeyimiz?
Yani bir de hani Müslüman İsar sahibi olur. Kendi ihtiyacı olduğu halde e, vermeye İsar denir kelime anlamı olarak.
Dağıtır. Do doğrudur hocam.
Öyle.
Teşekkür ediyoruz bu bilgi için. Şimdi şuradan. Evet Mustafa hocam.
Nerede kaldık hocam?
Bir dakika ben de bir toparlamaya çalışıyorum. Lügata bakınca.
Ha, fil hakika, evet. İsar bu evet.
Hı hı.
Nerede? Evet, zamanlarda İsar, ed İsar edilen
Kalemi alayım. Hı hı. Evet.
nefes, nefeslerin ehemmiyeti ehemmiyeti şayan ehemmiyeti şayan dik,
İsar edilen nefeslerin, harcanan nefeslerin demek istiyor. Evet. Hı hı. Ehemmiyeti, şayanı
ehemmiyeti şayanı dikkat
çok güzel
bir yekun teşek, teşkil ediyor.
teşkil ediyor. Güzel.
Şayanı dikkat bir yekun teşkil ediyor.
Yani onun için kadınlık için harcanan nefesler, konuşmalar, yazılar onu kastediyor. Çok artıyormuş. Evet.
Salahiyetli olanlar ve ol salahiyetleri olanlar ve olmayanlar birçok münakaşalara girişiyor.
Salahiyetleri olanlar. Güzel. Ayın var orada bir silinmiş. Acaba
Ha, acaba bu bu ha, hadisa hadisat
hadisat.
meşkur bir netice hasıl edebilmiş mi?
Hı hı.
Biz burada ma teessüf
Ma teessüf bitiş, e, bitiştirirsek daha, do- daha doğru olur.
ma ma teessüf bu suale bu suale bir cevap vereceğiz.
Ma teessüf yani üzülerek söyleyelim ki diyor. Hı hı.
Hayır.
Hı hı.
Bilakis bu gürültüler arasında
Evet.
Kadınlığın hakkı daha ziyade derin karanlıklara gömülmüş, daha ziyade hali müşkil,
Hali. Hali kelimesine bakalım. Hali mi yoksa başka bir şey mi acaba?
hali değil, ha- hali, hali. Hali olsaydı uzatma olurdu değil mi?
Hal, hali, hali. Yani çözülmesi. Yani bilmeceleri halletmek diye de geçiyor ya.
Halli, ha halli, evet evet, halledilmesi, tamam.
Halli, halli. Evet, ziyade, daha ziyade halli müşkil bir mesele haline inkılap etmiştir.
Halledilmesi haline inkılap etmiştir, evet.
İnkılap etmek ne demek Mustafa Hocam? İnkılap
Ona ona dönmek, yani ona çevrilmesi, dönüşmesi, evet.
dönüşmüştür. Evet. Dönüş, dönüşmek. Evet. Çok güzel. Var mı başka okumak isteyen arkadaşlar?
Günle,
Mustafa Hocam gayet güzel. Hocam ne iş yapıyordunuz siz?
hocam ben mühendisim.
Mühendissiniz. Çok tanışmadık herhalde. Yeni katılıyorsunuz değil mi? Birkaç haftadır.
E- Evet evet, ben yeni takip ediyorum siz hocam. Evet.
Evet, güzel hocam. Hoş geldiniz aramıza.
Yani internetten takip ediyorum, derslere e, yeni takip ediyorum.
Anladım. Canlı derslere yeni katılıyorsunuz.
Evet, kızım vesilesiyle o, o şey oldu ama o şu anda derste değil herhalde.
Evet, teşekkür ediyoruz e, Mustafa Hocam. E, size teşekkür ederim. Başka okumak isteyen varsa şuradan günler geçtikçe'den devam edelim. Var mı okumak isteyen? Günler geçtikçe birçok kadın var mı diye bakıyorum. Evet, risaleleri, birçok kadın risaleleri neşrolunuyor. Fakat ma teessüf
Ben okuyabilirim hocam.
Adnan abi hoş geldiniz. Buyurun. Şuradayız. Ma teessüf.
Nerede kaldık? He. Matesüf asıl kadınlığın e, ruhunu okşaya, okşayacak e, kadın hayatına temas edecek telifata tesadüf edemiyoruz.
Hı hı. Ne demek? Telifat ne anlama geliyor hocam?
Yani eser, evet.
Eserler. Yaz, yazılmış eserler, telifler. Telifata ne, ne demek istedi burada? Günler geçtikçe e, kadın risaleleri neşroluyor. Fakat diyor asıl kadının ruhunu okşayacak bir yazıya, kitaba rastlayamıyoruz diyor. Evet.
Evet.
Hocam buyurun.
Kadınların kadınların e, cerihaları e,
J, P ve J harfi var.
pe, pe, pejmurde pejmurde kör, köhne sargılarla e, al e, elteya iltiyam
Tamam. İlt, iltiyam bulmaz. İltiyam neymiş?
iltiyam bulmaz.
Herhalde e, merhem gibi, çare gibi bir şey olacak.
Hı hı.
Ben bakayım ona. Evet.
Kadının ruhu can ve nazar uzun nazar nazrı özen mi hocam?
Evet.
Uzun mu?
Kapanma, iyileşme demek iltiyam. Köhne sargılarla iltiyam bulmaz.
Hı.
Kadının ruhu can ve nazar.
Can ve nazar ezen
Evet. Evet, can ve nazar ezen.
nimelerdir.
Ezen namelerle, namelerle, evet.
Namelerdir. Namelerle, manzaralarla arz keşiş, arzı keşayiş,
Arzı küşayiş olması lazım. Yani bir bakalım küşayişe.
şayiş, evet, ve inşirah etmez.
Küşayişe bakalım Adnan Hocam. Bir dakika. Küşayiş. Güşayiş diye de okunuyor. Açılma, ferahlama, açıklık, ferahlık, arzı güce, güşayiş. Yani ferahlama, rahatlama, bu manzaralarla rahatlama ve inşirah.
Evet,
Yine aynı anlama geliyor inşirah, rahatlama etmez.
evet.
Evet, yani rahatlamaz diyor.
Kad-
Arzı güşayiş ve inşirah etmez. Kadını,
Kadını memnun etmek için onun tahsisat e, derununa, tahsisat-ı deruniyelerine,
evet, e, tah, tahas, tahassüsat kat. Adnan abi tahassüsat olması lazım. O tahassüsat.
tahassusat, peki, tahassusat-ı deruniyelerine vakıf olmalı ve bu es ve bu ve bu vasıta mı hocam?
Yani hislerle ilgili şeylerden. Hisler. Çok güzel. İç derinliklerine vakıf olmalı. Çok güzel. Vasıta iledir.
Vasıta ile onu memnun etmelidir.
Güzel.
Halbuki ne, ne bunlar yapılıyor, yapılmak isteniliyor, e, ne de muvaffak olunuyor.
Halbuki olunuyor. Güzel.
Esasen kadın imzaları
Evet. Kadın imzaları altında
e, altın altında e,
sırıtan karşıya geç.
sırıtan sırıtan e, solgun ve sert e, parmaklar e, daimi bir e, hikmetiyle hikmetiyle hakimiyetiyle,
Evet. E, hakimiyet dersek daha doğru olur. Hakim, hakimiyet ile
evet, istin, istinas etmiş
istinas etmiş.
etmiş oldukları için
İstinas ne acaba, kadınlaşma mı? Nas kelimesinden bir bakalım. Ben de merak ettim.
İstinas etmiş. He, alışma, ürkekliği gidip ünsiyet peyda etme, yakınlaşma.
Hmm.
İstiya, ünsiyetten geliyor biz nas diye düşün. Evet, nas zaten e, değil. Evet, doğru. İstinas. Ünsiyet kurma.
Et, etmiş oldukları için bu hususta nail emel olmak,
İnsiyat, ins, evet. Ter, terkip yapalım abi burada. Nail, nail emel.
naili emel olmak istedikleri halde duçarı as, is, as, asret mi?
Us, usret olması lazım.
İsret mi? Usret
Nedir usret? Düçar usret. Zorluk olması lazım değil mi? Evet, sıkıntı, zahmet, güçlük, zorluk.
hmm.
Üsri yusra var ya o.
Ve hasret
Usret ve has e, e, bir dakika, hasret değil bu.
ve hasret oluyorlar.
Usret ve e, haseran.
Hüsran, hüsran.
Hüsran, hüsran, hüsran oluyor. Evet.
Hüsran oluyorlar.
Hüsran oluyorlar. Güzel.
Binaenaleyh bütün gayretler e, mahvu tebah oluyor.
Yani tebah, evet.
Oluyor değil mi?
Hemen tebaha baktım. Doğru ama yıkılmış, mahvolmuş. Evet, doğru. Mahvu tebah oluyor. Oluyor.
Bütün e, yapılan ve bütün yapılan ve
Beraber bir kelime bu ve bağlaç değil.
vululalar mı hocam?
Yaklaştınız. Velveleler.
Velvele <laughs> velveleler, evet.
Evet, velveleler.
Bir e, netice inkisara e, yuvarlanıyor.
Netice-i inkisara yuvarlanıyor. Tamam. Yani başarısız oluyor dedi. Tamam. Şimdi bu kadar metne girmiş olduk. Şöyle bir derginin ilk sayısını bir inceleyelim. Bu yazı devam ediyor. Şuraya kadar. Şu ikinci sayfanın şeyde. Evet, sonra şiir üç, öbür ikinci sayfanın ikinci sütununda şiirler başlıyor. Kim yapmış, kim yazmış bakalım. Gecelerimde yazmış. Kimmiş? Yusuf Ziya. Ha, acaba Yusuf Ziya Ortaç mı? Muhtemelen. Sonra Hanım Yazıları diye bir şiir var. Melal, Melal Geceleri diye başlık atmış. Sonra nereye kadar? Şuraya kadar. Yeni Şair diye birisiymiş bu da. Şuraya kadar. Sonra Girdap diye şu M. Ekrem'miş yukarıdaki yeni şair mahlaslı kişi galiba. Girdap diye başlayan bir yazı var. Sonra nereye kadar geliyor? Girdap bir hayli uzun.
Şöyle yazarını ne yapmış söylememiş. Şurada ne yazıyor arkadaşlar? Çok geçer bu Osmanlıca metinlerde. Şu yazının sonunda bir ibare var şurada. Ne var diyor?
Mabadı mı hocam?
Evet, mabadi. Mabadı da denir ama mabadi daha mabadı var.
Hadi
Yani mabadi var.
var.
Ne demek istiyor?
Ma
Sonrası, yani devamı var anlamında.
ha, devamı var.
Devamı var demek. Yani öbür sayıda devam edecek demek. Mabadi var. Öncesi var demek isteseydi ne diyecekti? Ma kabli var diyecekti. Mabad ve makabl kelimeleri bu şekilde kullanılır. Devamı haftaya, devamı yarınki sayımızda gibi ibarelerin yerine kullanılmış. Şimdi demek ki bir, iki, üç, dört, beş sayfalık bir dergiymiş. Şurası biraz daha ilanlar vesaireler. Bilmece sormuş mesela burada. Şurada dikkat dikkat diye bir kısım var. Oraya bir göz atalım. Neye dikkat çekiyor? Hanımlar alemini herhalde yazının abonelikle ilgili bir şey söyleyecek. Hanımlar alemini sekizinci cüz'e kadar tab etmiş idim. Ee, sahibi imtiyazı Asaf Efendi'nin gazetemin, e, gazetenin e,
Münderecatı.
münderecatına, evet içeriğine hilaf e, arzu ve maksadı mezkür gazeteyi, maksat mezkür gazeteyi dün bir mertebede bulundurması, dün bir mertebe bulundurması, yani daha düşürmesi diyor. Bulundurması vesaire hususatta dahi adem-i iktidar ve kifayeti anlaşıldığından bu kere Kadınlar Alemi ünvanı tahtında ve bir numaradan e, bet ile başlayarak e, bir e, heyeti muktedireye tevdi ederek neşrine iptidar eyledim. Evet, başladın anla. Müdüriyet öyle bir yazı yazmış. Tamam. Şurada bir ilan var arkadaşlar. Kim bu amca? Tanıyan oldu mu? Bu amca meşhur bir edip.
Tolstoy mu hocam?
Dost.
Efendim, evet Tolstoy altta yazıyor değil mi? Tolstoy. Tolstoy. Tolstoy diye yazmışlar. Tolstoy. Şimdi şurada Suhulet'in galiba Tarihi, tarihi ve fenni. Suhulet kelimesinden emin olamadım ama doğru gibi. Suhulet'in tarihi ve fenni ve cinai roman külliyatı. O zaman Suhulet matbaanın ismi olabilir. Suhulet matbaasının tarihi, fenni ve cinai roman külliyatı zalim hükümdarlardan Çar Ivan Ivanoviç, Rus edibi meşhuru Leon Tolstoy'nin Cemiyeti Beşeriye'nin birçok fecai ve alamını. Alam neydi? Mustafa hocamız biraz önce okudu. Alam, fecai ve alamını,
Elemler.
elemler, üzüntülerini bir lisan-ı rakik, ince, güzel, edebi bir lisanla, bir lisanı rakik his ile izah eden bu meraklı ve şayan dikkat romanı tekmil heveskarana, heveskara meraklılarına, heveslilerine mütalasını tavsiye ederiz. Yani okuyun diyor bunu. Fiyatını da vermiş, on kuruşmuş. Merkez Füruhtu, yani merkezden almak isteyenler, ya satış merkezi pardon. Merkezi Füruhtu terkip olacak burada. Babıali Caddesi'nde Cihan Kütüphanesi'dir diyor. Alın, oradan alabilirsiniz diyor. Evet, böyle bir bin dokuz yüz on dört yılından bir roman. Evet, Kadınlar Alemi ikinci sayısı da böyle resim kapakla. Şu herhalde bir önceki sayının kapağı arkası. Şu da başlangıcı öbür sayının. Böyle devam ediyor. Güzel. Yani önce bir giriş yazısı, sonra birkaç şiir. Bu kadar. Bilmeceler vesaire. Güzel. Haftaya alacak şekilde dizayn etmişler. on, yüz on yıl önce yaklaşık. Şimdi dersten önce bir de hatlara bakalım demiştik. Bir sohbette bir şey yazmışlar. Bakalım onlara. Evet, sorulara cevap verilmiş. Teşekkürler. Şimdi o zaman bu kaydı bir durdurayım. Kaç dakikamız var? beş altı dakikamız var. Hemen beş altı dakikada bir hata bakalım. Ee, hemen bir dersi kapatıyorum. Tekrar dersi kapatmıyorum da kaydı durdurup tekrar başlatacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum katılım için.